Herkese merhaba. Bugün sizi alıp zamanın, fedakarlığın ve hafızanın en derinlerine götürecek gerçekten sarsıcı bir hikayeyi, kuantum çekirdeği zamanın yankısını masaya yatırıyoruz. Gelin bu inanılmaz hikayenin içine birlikte dalalım.
Ve her şey kahramanımız Lira'nın bu çaresiz fısıltısıyla başlıyor. Babam, eğer bütün bunları sen yaptıysan geri dönmenin bir yolu olmalı. Bakın, sadece bu tek cümle bile hikayenin ne kadar kişisel, ne kadar büyük bir gizemle dolu olduğunu bize en başından hissettiriyor.
Evet, ilk bölümümüz Zamanın Yankısı. Gözünüzde canlandırın, kasvetli, fütüristik bir şehirdeyiz. Gökyüzü mor ve gri. İşte bu dünyanın ortasında 17 yaşındaki Lira, ölen babasıyla ilgili gerçeğin peşinde.
Peki bu denklemin içindeki kilit isimler kimler? Hemen tanışalım. Tabii ki Lira var. İnanılmaz zeki ama bir o kadar da isyankar. Tek bir amacı var, babasını geri getirmek. Sonra Doktor Kael'i görüyoruz, babasının eski asistanı. O ise adeta vicdanın sesi, zamanla oynanmaz diye bas bas bağırıyor. Bir de Nex var. Lira'nın babasının bilincinin bir yankısını taşıyan gizemli bir yapay zeka. Ve son olarak karşımıza Komutan Ryan çıkıyor, zaman ajansının başındaki demir yumruk. Onun için tek bir doğru zaman çizgisi var ve onu korumak için her şeyi yapar.
Lira'nın bitmek bilmeyen arayışı onu sonunda Nex'e ulaştırıyor. Ama Nex'i uyandırdığında anlıyor ki bu sıradan bir yapay zeka değil. Asıl bomba burada patlıyor. Nex, Lira'ya babasının aslında ölmediğini, bilincinin kuantum çekirdeğine kaydedildiğini söylüyor. Yani bir nevi dijital bir hayalet olarak orada bekliyor. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştiren an.
Babasının bir yankısının bir yerlerde var olduğunu öğrenmek Lira'yı tabii ki durdurulamaz kılıyor ve onu geri dönüşü olmayan tehlikeli bir yola sokuyor. Bu da bizi ikinci bölüme getiriyor. Yasak kod.
Peki şu kuantum çekirdeği dediğimiz şey tam olarak ne? Sakın ha aklınıza basit bir zaman makinesi gelmesin. Bu çok daha fazlası. Bilinci ve hatta gerçekliğin kendisini kaydedebilen, potansiyel olarak yeniden yazabilen bir teknoloji. Yani aslında gerçeklik için bir kopyala yapıştır aracı gibi. Lira'nın peşinde olduğu şeyin neden bu kadar tehlikeli olduğunu şimdi anlıyoruz, değil mi?
İşte tam bu noktada hikayenin kalbindeki o büyük çatışma başlıyor. Bir yanda Lira'nın tamamen kişisel, yürekten gelen feryadı var. Ben sadece babamı geri istiyorum. Diğer yandaysa Doktor Kyle'in o korkunç uyarısı duruyor. Zamanla oynamak evrenin damarlarını kesmektir. Yani kişisel bir arzu, evrensel bir felakete karşı.
Lira'nın karşısındaki tek engel bu ahlaki ikilemde değil. Doktor Kael sürekli uyarıyor. Tek bir kişiyi kurtarmak bütün gerçekliği paramparça edebilir. Ama daha da beteri, Komutan Ryan ve Zaman Ajansı Lira'yı